Merhaba, ben Lüks Konut Uzmanınız Mehtap Solak. İzmir'in Malikaneler Bölgesi olan sahil evlerindeyiz. Bu bölgede içine muhteşem bir malikane yapabileceğiniz arsamızı tanıtacağım sizlere. Arsamız 5318 metrekare, çift kadastral yola cephelidir. Ayrıca tüm altyapıları hazırdır. Yani elektrik, su, kanalizasyon sistemi hazır durumda. Denize çok yakın ve doğa içindeki bu arsamızda istediğiniz organik ürünleri yetiştirip iyot kokusunu içinize çekerek sağlıklı bir yaşama kapınızı aralayabilirsiniz. Sahilevlerinde malikaneniz olunca eminim bir de tekneniz olacak. O zaman size muhteşem bir haberim var. O teknenizi bağlayacağınız limana sadece 4 dakika mesafedeyiz. Sahilevleri bildiğiniz üzere İzmir'in deniz semtidir. Merkeze yani Güzelyalı, Konak, Alsancak'a olan otoban ve ana yol bağlantılarıyla çok yakın konumdadır. Ayrıca Bostanlı ve Karşıyaka'ya ulaşım sağlayan taşımalı denizcilik yani feribota 7 dakika mesafedeyiz. Arsamız sadece deniz manzarası ile değil, çevresinde bulunan kafe ve restoranlarla gerçekten eşsiz bir konumda. Bunlardan bir tanesi olan Porto Liberte'ye giriş yapıyoruz. Bu mekanımız eşsiz deniz manzarasına ve mükemmel lezzetlere sahip. Arsamız bu restoranımıza sadece 4 dakika mesafede. Nasıl ama muhteşem değil mi? O zaman bu arsamızın sahibi olmak istiyorsanız beni hemen arayın. Hoşçakalın.